Ee, bu hafta pazar günü e, on sekiz otuzda e, Alanyaspor'la yapacağımız bizim için çok önemli olan bu maça tüm taraftarlarımızın e, destek olması, yoğun ilgi göstermesini istiyoruz. Şampiyonluk yolunda, daha doğrusu playoff yolunda bu kadar e, sonuca yaklaşmış iken taraftarlarımızın e, yeterli desteği sağlamamasına bir anlam açıkçası biz yönetim olarak veremiyoruz. Şanlıurfa'mızın tek takımı olan Urfaspor'un e, e, böyle destekten yoksun şampiyonluk yolunda taraftarla bütünleşmemesiyle ilgili e, ciddi anlamda üzüntü yaşıyoruz. Fakat dediğim gibi e, Alanyaspor bizim için çok önemlidir. Eğer Urfaspor'un şampiyon olmasını, Süper Lig'de mücadele etmesini taraftarlarımız canı gönülden isteyip arzuluyorlarsa e, Pazar günü on altı otuzda e, G A P Arena Stadı'nın doldurulması gerektiğine inanıyorum. Ben e, Passolig sayımızla ilgili e, şu anki bugün bu dakika itibariyle e, dokuz bin üç yüz elli bir Passolig satılmış. Tabii ki bu şehrimiz için çok düşük bir rakam. Bu anlamda e, zaman zaman eleştirilere de yönetim olarak maruz kaldığımız oluyor. Fakat bu eleştirilen insanlar bir sefer e, Passolig sayısına baktıkları zaman özellikle de şunu belirtiyorum. Passolig sahibi olmayan hiçbir taraftarın ben taraftarım demesi gerekiyor. Hele hele yönetimle ilgili eleştiri anlamında hiçbir şekilde e, eleştirme hakkı olmadığını düşünüyorum ben. Daha işin özetini, kısacasını söylemek e, gerekirse dediğimiz gibi e, bu hafta özellikle lig bitimine son üç hafta kalmasına e, istinaden biletlerimizi, yani Passolig e, bu haftaki Alanya maçı itibariyle tüm tribünleri, gol tribünler hariç iki T L'ye çektik. Daha e, taraftarlarımızın maça gelmesiyle ilgili yönetimin ne yapması gerektiğini e, açıkçası varsa daha başka yapılması gerekecek bir şey. Ben bunu da kamuoyuna e, paylaşıp kamuoyundan bu anlamda da e, gerekli e, şeyi bekliyorum. Dediğim gibi bu maçtan itibaren, yani önümüzdeki Kayseri maçına kadar olan e, bilet fiyatlarımız iki T L'ye çekmiş bulunmaktayız.
Bu anlamda pazar günü tüm Şanlıurfalıları bu maça e, takımlarına sahip çıkmaları konusunda e, desteklerini bekliyorum. İnşallah e, onların desteğiyle bu haftayı da üç puanla kapatıp yaklaşık olarak lige playoff'u garantileme yolunda e, büyük bir adım atmış olacağız. Ki daha işin özetini söylemek gerekirse bu hafta galip geldiğimiz takdirde taraftarımızın desteğiyle, ki inşallah geleceğiz, e, playoff'u e, yüzde doksan garantilemiş olacağız.